Hepinize merhaba arkadaşlar. Sakın bu kanala girmeyin. Sakın bu kanala abone olmayın ve bu kanalı engelleyin. Neden mi? Çünkü bir dünyanın en güzel ama en güzel YouTuber'ına laf etti be. yedi bin bir video atmıştı o kanal. O oradaki yedi bin olacağını söyleyen o kanalda ne yapmış biliyor musun? Sana neden on, olarsan ol. Böyle bir yorum yapmıştı. Ben de arkadaşlar bunu engelleyin. Hatta ben de engelliyorum. Hatta ben de engelledim. Arkadaşlar bu video sonunda ben baskın yaptım. Baskın yaptım. İnternet ben seni sokayım ya. Bu ilk videosu. Daha dün baş, dünden sonraki gün başlamış. Lan piç internet ya. Mal internet. Arkadaşlar iki bin yirmi birde internet aşırı yavaş. Arkadaşlar burada on yorum var. Yarısı benim yorumum. Or, öyle bir, bir baskın yaptı. Baskında onu göstereceğim zaten. Şu bir yüklensin. Şarjda on altı lan. Lan. Arkadaşlar internet neden bu kadar yavaş? Neyse. Açılana kadar bekleyeceğiz. Arkadaşlar bro diyeceğiniz bir şey olabilir ama böyle takılı kaldı. Bro diyecek diyebilirsiniz. Neyse ben YouTube'dan çıkıyorum. Arkadaşlar hepinize çok teşekkürler izlediğimiz izlediğiniz için. Sonraki videoda görüşürüz.